Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere manikürümü göstereceğim. Ellerim ne olduğunu merak ediyorsanız eğer bir önceki videoma giderseniz sevinirim. Böyle ellerim şu an ayağa kalktım. Ellerim böyle mahvolmuş bir durumdalar. Maalesef ki. Neden? Bu soyulabilen ruj denedik diğer önceki videomuzda ve çok güzel oldu ama ellerimi biraz güzel yapmadı. Evet, şimdi ilk olarak arkadaşlar ojelerimi çıkartarak başlıyorum. Apax pamuk kullanıyorum ben. Ve Parmex Asiton'un nar çiçekli olanı kullanıyorum. Bolca döküyorum. Nedense ben kokularına bakarak alıyorum. Hiç çıkarış şekillerine bakmıyorum. Altına tabii ki de peçetemizi koyuyoruz. İyi bari tırnaklarıma <laughs> bulaşmamış. Şöyle çıkarıyorum gördüğünüz gibi. Tabii ki asetondan sonra arkadaşlar ellerimizi yıkıyoruz. Böyle çıkarıyoruz. Ben bunun nar çiçeklisini ve arkadaşlar neydi onun adı? Lavantalısını kullandım. Hiç mavi neydi? Yaseminli miydi? Bir şeydi. Ay yeşil, mavi değil. Mavisini hiç kullanmadım. Mavisini alacağım bu bitince ama. Aslında çıkarıyor mu bunu? İnanmıyorum, çıkarıyor. Ama tabii ki de sonra çıkarmayacağım. Kendisi çıksın istiyorum ben. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim için ben aslında sonra ellerimi yıkamaya gitmeyeceğim. Manikürüm bitince, videom bitince yıkayıp geleceğim. Şey yapacağım. Islak mendille, kolonyalı mendille sileceğim. Böyle. Bunu da silmeyeceğim. Bu az kolonyalı, çok kolonyalı olan bu. Bunu kullanacağım. İkisinden birisini kullanacağım ama siyah paketteki olanı kullanmak istiyorum ben. İnşallah arkadaşlar kameraya bakmıyorum şu an, netliyordur. Ve çekiyordur. Yani netlemiş. Şöyle yaptım. Tamam, daha çok netledi. Peçet şeyimi buraya koyuyorum. Şimdi açıyorum.
Hayır, bunun ıslaklığı mı gitmiş? Ah, gitmemiş. Ve güzelce kolonyalı mendilimle siliyorum. Çünkü kolonyalı mendil de çok güzel aseton alıyor. Böyle tek parmaklarımı yapıyorum böyle. Güzelce siliyorum. Zaten ben rahat etmiyorum. Yes. Ah, yapıştı. Peçetem. Ya sileceğim ya da gidip yıkayacağım böyle. Ama tabii ki manikürüm bitince yıkıyorum. Ojem bu arada arkadaşlar nerede? Burada. Pastelin arkadaşlar. 140 numara şu fıstık yeşilli ojesini kullanmıştım. Geçen gün sürmüştüm. Dün onu çıkardım. Ben bir gün tutuyorum ojeleri elimde. Öbür türlü nedense bilmiyorum. Rahat mı edemiyorum bilmiyorum. Böyle iyice çıkarıyorum. Hiçbir kalıntı kalmayacak şekilde çıkardım. Şimdi nemlendirici kremimizi alıyoruz. Hobby'nin zeytinyağlı kremini kullanıyorum ben. Ve bir tane kürdan alıyorum. Kürdanımı da böyle aldırıyorum. Ne olmuş bu kreme? Kaldırıyorum. Ve tırnaklarıma masaj yaparak uyguluyorum. İyice emmesini sağlıyorum. Herhangi bir nemlendirici krem. Cildinize, ellerinize ne uyguluyorsunuz? Ben biraz yoğun bir krem tercih ediyorum. Nedense öyle benim daha çok hoşuma gitmiş oluyor. Böyle bütün parmaklarıma uyguluyorum. Sağ ve sol ellerime. Çok kolay bir manikür yapıyorum ben arkadaşlar. Ay, yanlış parmağımı koydum. Herkesin evlerinde bulunan malzemelerle manikürümü yapıyorum ben. Hiç kuaföre para vermiyorum. Hep evde yapıyorum kendi manikürümü. Bazen annem bile gel bana manikür yap diyor. Şimdi şöyle yaparak diğer elime geçirtiyorum kremimi.
Böyle. Annem de çok seviyor benim manikürümü. Dediğim gibi anneme de yapıyorum. Manikür zamanı geldiğinde. Böyle kalanları da gerisini elime şey yapıyorum. Böyle fazla kremi de şu asetonla sildiğim şeyi de böyle tırnaklarımdakini alıyorum. Ellerimdekini alıyorum. Ellerimin yağlı kalmasını sevmiyorum ben. Şöyle fazla tırnaklarımın üstüne gelenleri de böyle yapıyorum. Şimdi ise arkadaşlar bu çöp şişlerden kullanacağım. Uzunlardan ben sivri tarafıyla böyle fazla kalan etleri böyle içine sokturuyorum. Sokturuyorum. <laughs> Kürdanın büyüklerinden işte arkadaşlar. Böyle etlerinizi içe koymuş oluyorsunuz. Ve fazla krem kaçtıysa da onları da almış oluyorsunuz. Böyle yaparak. Ay. Kuaförler çok abartıyor bence manikürü. Böyle. Sonra böyle yaparak sildirtiyorum. Sonra bir kat daha geçiyorum. Şöyle koyayım. Biraz benim sadece baş parmağım zorluyor nedense. Tersime geliyor. Böyle. Etlerimizi içe aktarıyoruz. Bu ilk katları beni zorluyor. Biraz. Ama zorluyor gibi de değil. Sol elim ne yapmak biraz zor. Tabii size herkesin kendisine bağlı bu. Solaksanız kolay gelir. Solak değilseniz yani benim gibi zor olur biraz bunu yapmak. Böyle.
İnşallah sıkılmıyorsunuz arkadaşlar. Yavaş gidiyorsam. Bilmiyorum, bana yavaş gidiyorum gibi gelmiyor ama bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Çekiyor mu ki arkadaşlar? Şimdi bir kat daha geçiyorum. İyice açılsın diye etlerim. Siz bunu kürdanla da yapabilirsiniz. Ama kürdan ucu biraz daha sivri olduğu için ben kürdanı tercih etmiyorum. Bu çöp şişlerden tercih ediyorum. Tüm züccaciyelerde var arkadaşlar bunlardan. Şimdi tekrar ıslak mendilimi alıp bu sefer de kremler pek fazla içe gitmesin diye siliyorum. Şimdi birinci kattaki peçetemi alıyorum. Elimi siliyorum. Şimdi törpümün arkasında et kesicim var. Et kesicimle etlerimi kesiyorum. Fazlalık etlerimi kesmiş oluyorum. Böyle yandaki fazlalık etlerimi de kesince çok güzel bir şekilde kesmiş oluyorum. Şöyle yapayım ben, böyle daha çok rahat ediyorum. Bu şekilde etlerimi kesiyorum. Makaslar da oluyor, et kesme makasları, ama ben et kesme makaslarıyla rahat edemiyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. O yüzden bu törpülerin uçları daha rahatıma geliyor. O yüzden her gittiğim zaman, törpü alacağım zaman böyle törpü almayı tercih ediyorum. Şimdi diğer elim. Elimi zeytinyağlı kremle şey yaptığım için çok güzel bir şekilde etlerimi alıyor. Kaygan olduğu için. Arkadaşlar beni Snapchat'ten takip etmeyi unutmayın.
S, E, S, E, S ama sadece işte L, Nay, Güngör olması lazım. Evet, yaptıktan sonra arkadaşlar törpülüyorum tırnağımı. Benim tırnaklarım zaten şekil aldılar. Tek bir tarafa doğru törpülerseniz tırnaklarınıza daha iyi gelmiş olur. Ben tek bir tarafa doğru yapıyorum. Nedense öyle tırnaklarım daha iyi geliyormuş gibi geliyor bana. Aa, 13 dakika olmuş arkadaşlar. Biraz hızlı olmam lazım. Diğer elimde törpüleyip geleyim ben. Evet arkadaşlar, şimdi törpümü bu sivri ucuyla böyle kalan kırıntıları, pislikleri çıkarıyorum. Evet. Tırnak makasıyla bakıyorum kesilecek bir yerim var mı? Tırnaklarımdan bulamadım. Son kez de bununla bu en alttaki peçetemle güzelce siliyorum ve yıkıyorum. Ama şimdi yıkamayacağım. Videoyu bitirince şöyle. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz tam şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok ama çok seviyorum. Şöyle göstereyim tırnaklarımı. Ve şöyle yapayım. Ah, hoşça kalın. Allah, sandalye gitti. Bay bay.